Bir de Hint kıtası var. O gün dünyanın merkezlerinden kabul edilen. Hint kıtasında da bugün olduğu gibi milyonlarca belki put var, yüz binlerce din var ve insanlar istedikleri gibi istediklerine tapıyorlar. Eğer Hindistan kıtasıyla ilgili bazı belgesellere bakmışsanız veya bazı kitaplar okumuşsanız Hindistan'da fareye tapan adamlar bile var. Yani bir tarikat var, bir mağaraları var. Mağarada fareler var. Her tarafta fareler cirit atıyor. Adamlar gidip orada uzanıp kendilerini farelere dişlettiriyorlar. Niye? İlahlarımız bize dokundu, ilahlarımız bize temas etti diyorlar. Yani ineğe tapan mı desen, fareye tapan mı desen, yılana tapan bir tarikat var. Mesela doldurmuşlar yılanları kavanozların içerisine, yılanlara tapıyorlar. Aynı eskiden de böyleydi. En fazla dinin ve ilahın bulunduğu toprak Hindistan toprakları. Lakin Hindistan topraklarında bir kast sistemi dedikleri bir sistem var. Yani sen o sistemin bir parçasısın. Herkes o sistemin bir yerinde parçası olmak zorunda. O sistemin bir parçası olarak istiyorsan yılana mı tapıyorsun, fareye mi tapıyorsun? Yeter ki toplumun düzenini bozma. Nasıl doğmuşsan, fakir bir ana babadan doğmuşsan fakir olarak yaşa. Gariban bir mahallede doğmuşsan gariban mahallenin çocuğu olarak hayatına devam et. Gözünü toplumu yöneten zenginlerin şeylerine dikme. Onların hayatlarına gözünü dikme. Nasıl istiyorsan o şekilde yaşayabilirsin. Dörtlü bir sistem var. Yani dört sınıf var. Birinci sistem, birinci sırada din adamları var. Brahmanlar dedikleri din adamları var. Bunlar bir kutsal metinler var. Bu kutsal metinleri okuyorlar, anlıyorlar ve insanlara anlatıyorlar. Bunlar en tepede olan adamlar. İkinci sırada memur olan insanlar var. Yani bürokrat olan insanlar var. Asker, polis, siyasetçi olan insanlar var. Bunların da keyfine diyecek yok. Bunlar en güzel hayatı bunlar yaşıyorlar. Bütün imkanlardan bunlar faydalanıyorlar. Üçüncü sınıfta topluma üretim yapanlar var. İşte terzidir, çiftçidir, hayvancıdır. Yani bu iki sınıfın karnını doyuran insanlar var. İşçi sınıfı demiş olduğumuz sınıf var. Dördüncü sınıfta da köleler var. Yani tek işleri bu üç sınıfa hizmet etmek olan, onlara kölelik yapmak olan bir sistem var. Hayatınızı değiştirme imkanınız var mı? Yok. Bir anadan doğmuşsanız ve ananız köle ise siz de kölesiniz. Bir anadan doğmuşsanız babanız Brahmansa siz de Brahmansınız. Bunu değiştirmeniz mümkün değil. Bu sisteme müdahale etmedikten sonra, aynı şimdi bizden de aynısını istiyorlar ya, diyorlar toplum üç sınıftır.
Üst sınıf var, bunlar zengin olan insanlar. Onun bir ortası var, orta sınıf var. İşte memur, sırtını devlete dayamış olan taife. Bir de işçi sınıfı var. Yani gariban halk dediğimiz işte varoşlarda, gettolarda yaşayan insanlar var. Bunlar da böyle. Herkes kendi haline memnun olsun. Herkes için üretilen ayrı kıyafetler var. Herkesin bütçesine uygun mağazalar var. Herkesin bütçesine uygun alışveriş merkezleri, alışveriş mi? Aslında ismi konmamış bir kast sistemi bugün de var. Yani sen bugün bir işçi çocuğu olarak desen ki ben gideceğim Bebek'teki bir mağazadan işte kendime elbise alacağım ya da Florya'daki bir galeriden kendime bir tane araba alacağım desen mümkün değil. Hayal kurarsın yani. Senin yaşayacağın mahalle de belli, alışveriş yapacağın yer de belli, giyeceğin kıyafet de belli. Sadece Hint sisteminden tek farkı ismi konmamış. Yani senin adın köle değil ama bunun dışındaki her şey bu şekilde. Ve sen buna müdahale etmediğin müddetçe neye tapıyorsan ona tap. Türbeye mi tapıyorsun? Git türbeye tap. İneğe mi tapmak istiyorsun? Git ineğe tap. Biz fikirlere saygı göstermek zorundayız. Herkes istediği gibi inanır, herkes istediği gibi yanaşır. Ama sen biraz dönen tekele çomak sokmaya başladığın zaman, adaletsizliği dillendirmeye başladığın zaman bu böyle olmaz. Allah'ın arzında böyle bir sistem geçmez. Çünkü Allah mülküne böyle bir sistemi uygun görmemiştir. Allah'ın sisteminde üstünlük takva iledir. Bunun dışında herkes eşittir. Zengin olanla fakir olan, siyah olanla beyaz olan, Kürt olanla Türk olan aralarında hiçbir fark yoktur. Kim daha müttaki ise, Allah'a daha iyi kulluk yapıyorsa odur demeye başladığı anda, Allah'ın sistemini talep etmeye başladığın anda herkesin fikrine saygılı olan nonoş demokratlar Müslümanlara karşı şey değiller. Müslümanlara karşı dikkat ederseniz hiç de hoşgörülü, hiç de anlayışlı değiller. Hoşgörüyle övünen bir toplum belli bir fikre karşı düşmanlık ediyorsa orada durup düşünmek lazım. Niye? Çünkü sen diyorsun ben bu fikri kabul ediyorum, hem de bu dönen düzene de ben çomağımı da sokacağım. Bu böyle dönmez diyorsun. Böyle olmaz.